Artık giderek daha fazla cinayetin insanların evlerinin veya diğer kameralara yakalanacağı bir çağdayız. Bu Shannan Watts davasının önemli bir yönüydü. Komşusunun kamerası muhtemelen kocası Chris Watts'ın itiraf etmesine neden oldu. Şu anda etrafta o kadar çok kamera var ki, Investigation Discovery, See No Evil, sadece video görüntülerinin önemli bir rol oynadığı cinayet vakaları hakkında bir dizi var. Bu dizinin yedi sezonu var. Garip bir şekilde, bu video kanıt bolluğu her zaman bu davaların çözüleceği anlamına gelmez. Ünlü tıp öğrencisi Brian Shaffer güvenlik kameralarıyla çevrili bir bara girdi ve ortadan kayboldu. Bölgedeki birçok kameradan biri tarafından görülmesi gerekmesine rağmen Brian'ın bardan nasıl ayrıldığını asla çözemediler ve kayboluşu on beş yıl sonra hala çözülemedi. Cesur on dört yaşındaki Libby German, katilini telefonunda yakaladı ve hatta Snapchat'e bir fotoğraf yüklemeyi başardı. Polisin gözaltında bir şüphelisi var ama Libby ve arkadaşı A B B Williams'ın öldürülmesinin üzerinden dört yıl geçti. Teksas'ta iki bin on altıda Missy Bevers cinayeti, katilinin sakince cinayete hazırlandığını görenleri dehşete düşürdü. Missy, öğrettiği aerobik dersine yetişmek için sabahın erken saatlerinde bir kiliseye yalnız gidecekti. Kilisenin güvenlik kameraları, Missy SWAT teçhizatı ile gelmeden önce katilini etrafta dolaşırken yakalamış. Cinayeti hala çözülemedi. Başka bir Teksaslı kadın güpegündüz vurularak öldürüldü ve tüm olay komşusunun kamerasının yanı sıra kadının kendi evinin kamerası tarafından yakalandı. yirmi beş Ocak iki bin on dokuz sabahı saat yedide Liz Barraza evinde garaj satışı için hazırlanıyordu. Kocası on dakika önce işe gitti. Koyu renkli bir Nissan Frontier kamyonet evine yaklaştı ve evinin önünde durdu. Bir figür ortaya çıkar, Liz'le kelime alışverişinde bulundu ve güpegündüz onu yere serdi. Onu üç kez vurduktan sonra ve kaçmadan önce tekrar ateş ediyor. Tüyler ürpertici bir şekilde, kamyon yine evin yanından geçiyor, muhtemelen Liz'in öldüğünü ve katilini teşhis edemediğini doğrulamaya çalışıyor. Liz daha sonra Barraza'nın kendi kapı zili kamera görüntülerini yayınladı. Bu da, vurulma sesinin yanı sıra siyah kamyonun evlerinin etrafında dolaştığı daha fazla görüntü içeriyor. Liz Barraza, topluluğunda sevilen bir insandı. O ve kocası, çocuk hastanelerinde neşe yaymak için Star Wars karakterleri gibi giyinen gönüllü bir grubun parçasıydı. Şüpheli birçok kadın gibi görünüyor. Çizme ve gecelik ya da elbise giyiyorlar. Bazıları şüphelinin peruk taktığını düşünüyor. Diğerleri maske takabileceklerini tahmin ettiler. Bazı insanlar garip görünümlü kıyafeti çiftin Star Wars cosplay ile ilişkilendirmeye çalıştı. Tüm cinayeti görebilsek bile, neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz.
Bir cinayetin kamera görüntülerinin birden fazla açısının nasıl var olabileceğini ve suçun nasıl çözülmemiş kalabileceğini anlamak zor. Kabul, bunlar kesinlikle en iyi açılar değil ama şüphelinin arabasını oldukça net görebiliyoruz. Kimse o kamyonu kullanan arkadaşının ya da iş arkadaşının cinayet saatinde biraz garip davrandığını düşünmüyor muydu? Tüm bunlara ve yirmi bin dolarlık ödüle rağmen Liz Barraza cinayeti hala çözülemedi. Olaya karışan bir şerif yardımcısı, nerede olursan ol umarım geceleri uyuyamazsın demiştir.